<laughs> Ağzına her yerden rakunlar çıkıyor. Rakun kok gibi
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blade Ball'a gireceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türkçe Turan'ın Türkçe kılavuzuna rakun sokayım inşallah. Çünkü neden olmasın? Zor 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 zor. Oy, çok iyi oynuyorum. Öf, iyi oynamayan diyen varsa gelsin benimle dövüşecek. Dövüşün. Allah sıçtı. Dövüş lan ben. Watch. Vur lan. O neydi? Oğlum vursana. Oğlum vursana. Ana. Vursana. Vursana. Lag. Lan o. O lag mı? Aa. O top nereden geldi lan? Top nereden geldi? Top nereden geldi? <laughs> Oğlum ben körüm, görmüyorum arkadaşlar. Evet, bundan sonra ben kördüm. Top nereden geldi lan? Bu ne la? Dolandırıcılık la. Ağzına sıçayım. Allah tüküreyim. Allah'ın cezası tüküreyim sana. Sana sıçayım. Ağzına sıçayım. Türkçe İngilizce sokayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ne kadar becerikliyim. Zırtlayın. Oh oh. Git ötede zırla. Git ötende zırla. Git ötende zırla. Zırla. Foşurt diye. O ne la? Dolandırdım la. O ne la? Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Bu nasıl top? Bu ne la? Bu ne la? Bu ne la?
Sıçayım he. Ağzına sıçayım. Oğlum uçma şerefsiz seni. Uçma. Şerefsiz. Uçma. Şerefsiz. Uçma. Şerefsiz. Uçma. Şerefsiz. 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 Ah! Zırrrr. Zortla. He. He. Eh, he, he. He. Aynen. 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 O ne la? La bende yok ki la. Ay ne? Ay ne? Al bunu yersin şerefsiz. Beni dövmek ha. Okulda seni döveceğim çocuk. Çocuk oyunda öldü. Öldü. Dedim. Vah. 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 Abi bana niye geliyorsun? Git şerefsize git. Zor. Git. Git orospu. Uç. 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 Git ötede zırla. Az da Türkçe İngilizce sokayım. O nasıl kafa? Ne? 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 Yok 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 yok. Al bunu yersin. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Bey. Bey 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 bey. Bey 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 bey. Maçı kazandım. Kazanırım. Gevşini de sana sokarım. Adamı aklını alırım.
Nerede la? Valla. Pıça. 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 <laughs> Nasıl da vuruyorum ama. Dedene İngilizce sözlü sokayım he mi? O ne la? Ağzına sıçayım. Ne la? Ağzına sıçayım. O neydi kız? Bak. Ne? Oğlum bana küfür mü ediyorsun? Orospu çocuğu. Al bunu sokarsın. Al bunu götüne sok. Al sokarsın. Al sok. Al. Bir daha. İçime İngilizce sözlüğü girdi. İçime İngilizce sözlüğü girdi. İçime İngilizce sözlüğü girdi. Emi. Gel lan bu sefer seni yeneceğim gevşek kafa. Lan. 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 Zo. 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 3. Zort. Al bunu setine sokarsın. Ya oğlum yazı yazıyoruz ya. Oğlum yazı yazıyorum dur. Zor. Ama ben. Ama ben. Çünkü neden olmaz? Niye? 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 Niye niye?
Hadi lan güzel sözlük gelsin. Allah cezanı versin. Videodayken ne içine ettin. Orospu çocuğu. Oha ya. Ana yandım la. Ana dolandırdım la. Ana dolandırdım la. Allah cezanı versin. Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz içine sıçayım seni ben. Orospu çocuğu. İyi ki doğdum be. Ne? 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 Niye? Sana İngilizce sözlüğü sokayım he mi? Al bunu götüne sok. Al götün. Al götüm. Al götüm. Al götüm. Al götüm. Yok, inanmadım. Sen değilsin. <laughs> O zaman yakına geleceğim. O zaman yakına geleceğim. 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 O zaman yakına geleceğim. Gelebilirsem. Gelebilirsem. <laughs> Gelebilirsem. Evet. Aldı İngilizce sözlüğü sokayım. Emi. <laughs> Abuzettin kıllı bacak ak. Abuzettin kıllı bacak ak. Al bunu götüne sok kardeşim. Al bunu götüne sok. Al götüne sok. Al götüne sok. Al götüne sok. <laughs> Zor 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 zor. Emi. İçine İngilizce sözlüğü sokayım emi. Oh canıma değsin emi. Oh zırla. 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 Al bunu götüne sokarsın kardeşim. Al. Al. <laughs> Zırla. Zırla. Zır ır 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 ırla. Zırla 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 ne? Yenilme. Geleyim mi? Geleyim mi? Geleyim mi? <laughs> Geleyim mi? Gel buraya götüne sokacağım. Gel buraya İngilizce sözlüğü sokacağım içine mi? Al bunu götüne sokayım. Geleyim mi? <laughs> Lan ne ara öldün çocuk? Görmedim oyunda ölmüşsün. Abi valla. İçine İngilizce sözlüğü sokayım mi? Zor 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 zor. Niye? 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 Niye gel buraya niye? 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 Oğlum. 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 Ben de bilgisayardayım. Ben de bilgisayardayım. Dayım. Al. İçine İngilizce sözlüğü sokayım he mi? Al bunu götüne sok. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Uzaktan uzaktan. Uzaktan oynarız arkadaşım. Oğlum gülmekten öldüm anasını satayım. Gel. Al, oldun mu mutlu? Mutlu oldun mu? Eh eh eh. Eh eh eh. İngilizce sözlüğü sokayım sana değil mi? Hadi la bir kürek değil de şey gelir mi? Hadi la videoya özel. Basketbol nasıl sıçayım? Oğlum uzaktan uzaktan da ölüyorsun. Tam da ölüyorsun. Uzaktan da ölüyorsun. Uzaktan yiyorsun.
Git ötende zırla. Oğlum. Git öten. Tuş çalışmıyor. Bilgisayardan oynamıyordun lan. Şerefsiz. Zırla. Pro oldum. Ağla Emi. Hadi la bir nadir. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. O güzel görünüyor. Yakışıklı. Bu yakışıklı kim? Gel ağzına sıçacağım top. Uyuyorum. Uyudum. Uyudum. Uyudum uyudum. Tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Ağzına sıçayım. Bu ne amına koyayım. Uy. Uy amına koyayım. Al bunu götüne sokarsın. Al götüne sok. Al götüne sok. Al götüne sok. Götüne sok dedim. Orospu çocuğu. Vaça. Everybody. Zırla. Git ötede zırla. Zor, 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 zor. Al götüne sok. Al götüne sokarsın. Götüne sok. Ya oğlum götüne sok. Götüne sok. Becerikliyim. Becerikliyiz. Biz abi arkadaş, biz abi arkadaş, biz abi arkadaş, biz abi. <laughs> Neden? Gel başka oyuna girelim.
Ne oldu? Al ağzını sıçtım çocuğu. Al bok ye. Al G-Man'i ye. O G-Man'i de yendin. Al Speaker Titan'ı ye. Al TV Titan. Sonunda. Ama şurallah. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Like geliyordu. Acı başka. Başka oyuna mı girsek? Adam çıkmış la. Git ötede zırla. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.